1. Real Brothers Kersi FC maçında skor 1-1. Oyun devam ediyor. Orada Eren Türker'den uzun bir top. Top hiç kimseye değmedi. Kaleyi de bulmadı. Kale vuruşuyla başladı oyun. Umutcan pasını verdiği yerde Okan var. Okan. Orada Şener'den kayarak müdahale. Bildiğiniz üzere rakip burada kayarak müdahale, doğrudan serbest vuruş. Düzeltiyorum, en direkt serbest vuruş. Şimdi yine topun başında Okan var. Mahsun'a bıraktı Okan. Mahsun. Mahsun. Şutunu çekti. Seken top. Umut'un şutu çerçeveyi bulmadı. Bu pozisyonda. Suat. Suat kale vuruşuyla başladı. Yanında Gencay var. Ama uzun oynamayı tercih etti. Eren'e gelmedi top. Abdülbaki. Sol kanatta Yasin'le oynadı. Yasin rakibiyle çarpıştı ama takımında taç atışıyla başlayacak. Yasin şimdi Kersi FC adına. Umutcan. Umutcan kaptan Enes'le oynadı. Enes. Enes'in şutu. Orada Ramazan müdahale edemedi. Top yine Enes'in önünde. Enes. Şutunu çekti ama çerçeveyi bulamadı yine Enes. Bugün çok iyi işler yapıyor her iki takımda. Ama bir türlü golle buluşamıyorlar. İsabetli şut konusunda kısır bir maç. Organizasyon, paslaşma, oyun kontrolü de her iki takımda da gayet yüksek. Şimdi İbrahim topla buluştu. Yasin. Yasin topla ilerliyor. Ama orada araya giren oyuncu Eren. Suat uzun oynadı. Umut yine müsaade etmedi topun arkasına geçmesine. Şimdi tekrar İbrahim. İbrahim. Yanında Eren. Orada hakemden köşe vuruşu kararı geldi. Köşe vuruşunu kullandı Furkan. Orada İbrahim kontrol edemedi. Out atışıyla başlayacak oyun. Kersi FC adına. Enes topun başına. Enes uzun kullandı. Kullandığı yerde topla buluşan oyuncu Mahsun. Mahsun. Araya giren Şener var ama top Yasin'de kaldı. Top hala oyunda. Yasin'in pasına Enes. Bünyamin'le oynadı. Bünyamin pasını verdi Enes'e. Enes pasını aktardığı yerde Umut var. Tekrar Enes'te top. Yine etkili paslar yapmaya devam ediyorlar. Bünyamin ayağından birazcık kaçınca rakibin müdahalesi de kolaylaştı ve köşe vuruşu. Şimdi topun başında Enes var. Ortasını yaptı. Eren'den müdahale. Enes yine müdahale etmek istedi ama orada kritik bir pozisyon. Orada yapılan faul Eren'e.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Şimdi Suat başladı İbrahim'le oynayarak. Tekrar Suat. Uzun pas geldi Suat'tan ama Yasin girdi araya. Pasını aktardı Mahsun'a. Mahsun sol kanatta taç kazandırdı takımına. Hızlı başlamak istedi. Şimdi Okan'la oynadı. Şimdi Bünyamin. Bünyamin pasını Umutcan'a aktardı. Onun pası da Yasin. Yasin'le tekrar Umutcan. Rakibi üstüne çekmek istiyor bu paslarla. Kersi FC takımı. Şimdi yine Mahsun. Mahsun'dan uzun top. Suat topu tokatladı ve uzaklaştırmayı başardı. Tekrar Mahsun. Önünde kaldı Mahsun. Kritik bir şut daha. Yine kaleci. Suat'ta kaldı top. Suat'tan sekti ve taça yöneldi. Şimdi Umut uzun oynayan bir diğer isim de o ama dönen topu sektirebilecek kimse yoktu orada yakında. Yasin oynadığı yerde Enes var ama Enes rakibini geçemedi ama pozisyonunu bozdukları için Enes'in orada serbest vuruş kararı geldi. Topun başında 4 isim var şimdi Kersi FC takımında. Bakalım orada o noktada şutu kim çekecek? Çok kritik bir nokta. Kaleyi doğrudan görüyor. 3 baraj var. Enes atladı üstünden. Bünyamin Umut'a bıraktı. Umut'un şutu. Gerçekten organize bir serbest vuruş izledik ama defans da konsantrasyonunu bozmadı. İzin vermedi. Enes orada estetik bir çalım ve pas denemesi. Şimdi yine bir orta geldi Enes'ten. Topla buluşan Eren de Okan araya girmek istedi ama top şimdi Gencay'da kaldı.
Gencay uzun oynamak istedi ama top, uzun toplar Umut'u geçmiyor bugün. O yüzden Real Brothers ekibi uzun oynamaktan vazgeçse yeridir. Umut hiçbir uzun topun arkasına sekmesine izin vermedi şu ana kadar. Yine Umut. Umut'tan uzun bir top. Üst direği yalayıp out'a çıktı.
Hadi hadi.
Denemeye devam ediyor iki takım da. Gol bulmak istiyor. Skorlar. Galibiyet bulmak istiyor iki takım da. Şimdi İbrahim. Taç atışıyla başlayacak oyuna. İbrahim'in oynadığı yerde Ramazan var. Ramazan uzun oynadı. Orada kaleci Abdurrahman'dan Abdülbaki'den seken top. İkinci şut Eren'in şutu ama orada yerde kalan da bir oyuncu var. Yasin sanırım. Oyun devam ediyor. Şimdi Yasin tekrar topla buluştu. Mahsun'a pası. Mahsun'a. Orada Okan'ın şutu. Çok uzaklardan kaleyi denedi Okan. Suat iki hamlede kontrol edip şimdi pasını aktarmak istedi ama kale boş. Bünyamin'in indirdiği yerde kimse yok. Umut'un müdahalesi orada penaltı mı diye bakıyorum. Orada penaltı kararı geldi. Eline çarpan top Umut'un penaltıyla sonuçlandı. Şimdi penaltıyı kullanan isim İbrahim. İbrahim geldi ve gol geldi. İbrahim takımı adına skoru 2-1 yapan golü buldu. Real Brothers 2-1 öne geçti bu golle. Artık hatanın telafisi olmayan dakikalara giriyoruz. Skor 2-1. İki takım da hala galibiyeti istiyor. İki takım da goller istiyor. Şimdi Suat kale vuruşuyla başlayacak oyuna. Suat. Oynadığı yerde Yasin var. Yasin'in müdahalesi taç. Furkan taç atışıyla başlayacak oyuna. İndirdiği yerde kim var diye bakıyorum. Şener vardı ama Okan. Şimdi oraya hızlı kat edebilirse tehlikeli olabilirdi ama kademe yerleşti. Suat'tan seken topu tamamlayacak hiç kimse yok orada. Okan Umut'la oynadı. Umut sağ aldı, şutuna çekti ama Eren'den seken top taca gitti. Mahsun pasını attı Enes. Tekrar topla buluşan Enes. Pasını aktarmak isterken orada hatalı bir pas verdi. Taç atışıyla devam ediyor oyun. Real Brothers adına.
Şimdi o noktada taç atışı kararı.
Hocam direkt
Bünyamin taç atışını kullanıyor. Mahsun'la oynadı. Mahsun pasını aktarmak istediği yerde Okan ve Umut vardı. Şimdi Okan'la da buluştu top. Okan. Mahsun uzaklardan bir şut. Enes'in önünde kaldı Enes. Şutunu çekerse tehlike olabilir diyecekken kaleci Suat iki pozisyonda da kurtarışlarını devam etti. Suat topu kaleye girmesine izin vermemeye yemin etmiş adeta. Elinden geleni yapmaya devam ediyor. Şimdi yine Enes. Enes şık bir çalım izledik Enes'ten. Pasını aktardığı yerde Mahsun var. Mahsun yine uzun bir top. Seken topu Okan tamamlamak istedi ama Yasin'e kadar gitti top. Şimdi yine topla buluşan oyuncu Yasin. Hakem oyunu durdurmadı. Oyun hala devam ediyor. Şimdi topla buluşan Umutcan. Şutunu da çekti Umutcan. Defanstan seken top. Golü Umutcan'a yazıyoruz. Golle buluştu Kersi FC ekibi. Skor 2-2 oldu bu golle. Dediğim gibi artık telafisi olmayan dakikalardayız. Her iki takım da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Şimdi Furkan pasını aktardı. Orada araya giren oyuncu. Bakıyorum. Topla buluşan şimdi Enes var. Enes pasını aktardığı yerde Yasin. Tekrar Enes. Enes'ten uzaklardan bir şut. Suat takım arkadaşından sektiğini düşünmüş olsa gerek. Dışarı giden topa müdahale etti. Yasin ortası Umutcan. Orada bir rövaşata yükseldi ama ayağına oturmadı top. Şimdi Okan. Okan pasını aktardı. Çok kritik bir pozisyon. Tehlikeli olabilecek bir noktada. Kersi FC'nin etkili ayakları var. Bu noktalardan doğrudan serbest vuruşu kullanmak için. Bakalım tehlike yaratabilecekler mi? Skor 2-2. Artık son sözü ya takımlar ya hoca söyleyecek. Bakalım. Topun başında yine 5 kişi var. Mahsun, Enes, Umut, Yasin ve Bünyamin'le Okan da içeride. Enes'e bıraktılar. Enes şutunu çekti. Yasin'den seken, Okan'dan seken top. Bünyamin'in şutunda golü buldu. Kersi FC takımı seken topları asla tamamlayamamışlardı. Ama bu sefer doğru yerde olmayı başaran Mahsun seken topu tamamladı. Golü de buldu. Takımını da öne geçirdi son dakikalara girerken. Şimdi İbrahim pasını aktardığı yerde Furkan var. Şimdi Şener topla hızlı çıkmak istiyor. Şener. Orada Enes'le mücadelesi. Top Enes'te kaldı ama orada karşılıklı top kayıpları devam ediyor. Şener yerde kaldı. Umarız ciddi bir şey yoktur. Tam pozisyonuna bile net göremedik ama çok kritik bir maç izliyoruz. Her iki takım da oyunla belli aralıklarla öne geçti. Oyun bir süre beraberlikle, uzun bir süre beraberlikle gitti ama şimdi skoru elinde tutan ekip Kersi FC 3-2 üstünlüğünü bakalım koruyabilecekler mi? Şimdi orta geldi. Umutcan. Yasin'in pası Mahsun'a ulaşmadı ama ters bir vuruş orada. Taşla başlayacak Mahsun. Yanında Yasin var. Artık son dakikalar. Mahsun. Mahsun'un pasında İbrahim'in müdahalesi, köşe vuruşu. Mahsun topu bıraktı. Köşe vuruşu için Enes yöneliyor. Enes içeride, takım arkadaşı Okan, Umutcan arka direkte Mahsun vardı ama. Şimdi orada yerde kalan oyuncu Ramazan. Suat hızlı başladı. Şimdi İbrahim'le buluşturdu topu. İbrahim rakiplerinin arasından şık sıyrıldı. Şutunu da çekti ama kaleye çerçeveyi bulamadı İbrahim. Bu şık çalımlarını golle süsleyemedi. Şimdi yine Enes. Enes'ten uzun bir top Umutcan'a ama üst filelere hesaba katmadı Enes. Şimdi araya giren oyuncu İbrahim'di. Pasını aktardı Eren'e. Evet, şu an Şener sakatlığından dolayı dışarıda. Bir kişi eksik oynamaya devam ediyor Real Brothers ekibi. Ama hala golü istiyorlar derken son düdük de geldi. Maçı 3-2 Kersi FC kazanmış oldu. Her iki takıma da tebrikler diyoruz. Gelecek maçlarına başarılar diliyoruz.